Önerge üzerinde
Bülent KUŞOĞLU, Ankara.
söz isteyen Bülent KUŞOĞLU, Ankara Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı Torba Kanunun sekizinci maddesi üzerine verdiğimiz e, G bendi ile ilgili bir önerge ile ilgili konuşacağım. Değerli arkadaşlarım, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz elli ikinci maddesi devlet memurlarına ödenmesi gereken zamlardan ve tazminatlardan bahseder. Aslında de bu altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ilk şekliyle basit bir kanundur. Ee, mümkün olduğunca e, devlet memurları ile ilgili personel rejimini, e, özlük haklarını iyi bir şekilde kavrar. Ancak yıllar içerisinde özellikle de son dönemlerde yapılan değişikliklerle devlet e, personel rejimi alt üst olmuş vaziyettedir. Personel rejimimiz gerçek anlamda bir kaos yaşamaktadır. Özellikle geçen sene, e, geçen sene değil de iki bin on birde yapılan e, otuz beş K H K değişikliğiyle altı yüz altmış altı sayılı e, K H K'da yapılan değişiklikle Türkiye'deki personel rejimi alt üst edilmiş vaziyettedir. Büyük sıkıntılar vardır. Maliye Bakanlığı da bundan nasibini alan kurumlarımızdan bir tanesidir. E, Maliye Bakanlığı aslında oturmuş kurumlarımızdan bir tanesiydi. Gelenekleri vardı yazılı kuralların dışında. Ama maalesef bu kanun hükmünde kararnamelerle Maliye Bakanlığı da alt üst edildi. Kurumsallaşmasına son verildi. Bugün Maliye Bakanlığı da büyük sıkıntılar yaşıyor. Şimdi aranızda devlet memurları var. Ee, şu soruyu sorayım. Bir müdüre bağlı uzmanlar müdürden daha fazla ücret alırlar mı? Normalde almaması gerekir değil mi? Ama alıyorlar şu anda Maliye Bakanlığı'ndaki şube müdürlerinden daha fazla Maliye Bakanlığı uzmanları ücret alıyorlar. Halbuki şube müdürüne ya da müdürlere bağlı olarak çalıştıkları halde daha fazla ücret alıyorlar. Çünkü rejim, personel rejimi orada da alt üst olmuş vaziyette. Ee, bunun giderilmesiyle ilgili verdiğimiz önerge, bunun düzeltilmesi gerekir. Epeyden beri de bu konuyla ilgili olarak e, kendileri de uğraşıyorlar. Maliye Bakanlığı da bu konuyla ilgili olarak hemfikir.
Ama başka yapması gereken işler de olduğu için, başka düzeltmesi gereken konular da olduğu için hepsini beraber ele almak istiyor. Dolayısıyla yapamıyor. Ama bunun yapılması lazım. Bunu, bu düzeltmenin muhakkak gerçekleşmesi lazım. Yarına bırakılmaması lazım. Çünkü e, hepsini toptan yapalım dediğimizde daha büyük sorunlara sebep oluyoruz. Her geçen gün haksızlıkları devam ettirmiş oluyoruz. Ayrıca merkez e, uz, uzmanlarıyla taşra uzmanları arasında da fark var. Uzman uzmandır. Yani merkezdeki uzmanla taşradaki e, uzman arasında fark olur mu? Maalesef böyle bir farklılık da var. Bu <clears throat> farklılığın da giderilmesi lazım. Değerli arkadaşlarım, biraz önce Sayın Maliye Bak- Sağlık Bakanı da buradaydı. Sağlık Bakanlığı ile ilgili olarak da benzeri bir durum söz konusu. Onu da müsaadenizle anlatmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı'nda da e, epey sıkıntı var, sorun var. Mesela hastane müdürleri, e, ataması yapılması gereken hastane müdürleri maalesef e, dikkat edilmiyor. Sağlık İdaresi Yüksekokulu mezunları arasından seçilmiyor. Böyle bir yanlışlık yapılıyor. Önüne gelen dört yıllık e, fakülteyi bitiren herkes, hiçbir ilgisi olmasa da, hastanede bir tecrübesi olmasa da Sağlık İdaresi e, idarelerine, e, şu andaki e, hastane birliklerine genel sekreter olarak, idare ve mali hizmetler başkanları olarak, orada yönetici olarak atanabiliyorlar. Halbuki hastanecilik çok zor bir iştir. Hastanecilik birbirinden farklı en az on yedi fonksiyonu bilmeyi gerektirir. Güvenlikten restoran işletmeciliğine, otelcilikten tıbbi hizmetlere kadar çok şekilde uzmanlığı gerektirir. Bir tecrübe gerektirir. Kariyer bir meslektir. Ama bütün bunlar dikkate alınmıyor. Önüne gelen e, ücreti de yüksek olduğu için hastane yöneticisi olarak atanabiliyor. Bütün bunlara dikkat etmek lazım. Eğer bir devletten bahsediyorsak, devlette devamlılıktan bahsediyorsak, devleti önemsiyorsak, ülkeyi önemsiyorsak bütün bunlar önemli konulardır. Hiç e, hafife alınacak konular değildir. Bunlar cephede yapılan kahramanlıklardan daha da önemli konulardır. Hepinizin dikkat etmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.